A N X, El Orfanato.
E, Brookhaven'daki gizli bölmeleri göstereceğim. E, biliyorsunuz ki e, hiç Mobizen'le bir video çekmiyordum. Çünkü sesimin çok kesintili geldiğini anlamıştım. O yüzden hiç Mobizen'le video çekmiyordum. Ve Roblox'ta çok fazla kastığı için çekmiyordum. Ve şu anda e, bir sıkıntı yok. Birazcık kasıyor ama e, bunu idare ederiz artık. E, yanımda e, yağmur yağmur oluyordu. Her Brookhaven e, gizemlerinde yanımda yağmur oluyordu hep. E, bugün neden yok? Çünkü Roblox e, bir gün sıfırlandı. Ve sıfırlandığı için ben de Yağmur'u ekleyemedim. Yağmur'la birlikte e, yapmıyorum bunu. Şu anda Yağmur'la arkadaş değiliz Roblox sıfırlandığı için. O yüzden şu bu gizemleri tek e, tek yapıyorum. Arkadaşlar ilk gizemimiz bu evin içinde. E, bu evin içinde gizem olduğu için o yüzden e, bu evi aldım. Yani normal isteğimle almadım bu evi. Ya çok sıkılıyorum ya. Böyle şeylere çok sıkılıyorum. Arkadaşlar e, bu gizemi bilen vardır. Şurada gör, görüyor musunuz bilmiyorum ama ben işaretlerim. Orada bir tane parmak işareti var. Ona basıyoruz. Burada bir gizli bölme açılıyor. Ya giremedim. Açıl. Heh, aferin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her evde altı tane yatak oluyor. Ve burada bir gariplik var. Ee, hani her evde şey olur ya. Az önce dediğim gibi e, her evde altı tane yatak olur ya. altı kişi yatacak diye. Şimdi bir şey göstereceğim onunla alakalı ve çok garip bir şey. Arkadaşlar birincisi bu ev diğer, diğer evlerden daha korkunç bence. Çünkü e, her evlerde altı tane yatak oluyor ya. Burada şimdi beş tane sandalye var. Neden beş tane sandalye var? Çünkü altıncısını böyle herhalde böyle ortaya girip bunu kurban ediyorlar diye düşünüyorum ama kesinlikle öyle bir şey yoktur. E, ve bu evde neden kasa yok onu ben de bilmiyorum. E, hadi şimdi bir saniye. Ben evimin kapısını niye açık bırakıyorum? Kilitledim. Evet arkadaşlar şimdi diğer gizemimize diğer gizemimize geçiyoruz. Ya burası niye otel değil ya? Otel de değil. Otel de değil. Burası niye otel ya?
Şimdi arkadaşlar bu benzincinin oradaki bu duvar var ya. Hatta bunun filmi de var. Filmini bilenler vardır. Ve ama e, kesin kim kesin e, çok az kişi biliyordur. Bu alan arkadaşlar, bu alana dokunduğumuz zaman açıl açılmıyor. Niye? Heh. Arkadaşlar böyle bir alan var. Sakın ya. Ha, sağ ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay korkuyorum şu sesten ya. Ay çok korkutucu. Arkadaşlar e, bunun filminde bir polis var. Ve polis bu şekilde duruyor burada. E, bunun filminde vardır. Sinem, Brookhaven'daki sinemada e, belirtiyor. Eğer e, ona ona dikkatli bir şekilde bakarsanız bu gizli yeri bulabilirsiniz. Ben de o şekilde buldum. Ve gidebilirsek göstereceğim de. Arkadaşlar burası da gizemli bir yer. Ama e, en garibini, en garip olanını gösteriyorum hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mavi şey diğerlerine of çok kasıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mavi şey e, çok garip. Çünkü e, bununla alakalı bir gizem daha var. E, arkadaşlar Yağmur'da elektrik odasını gösterecektik fakat gösterememiştik. E, o elektrik odasında böyle bir şey var. Ve e, havalimanında da var. İsteyenler e, oyuna girip deneye bakabilirler. Ben burada gösteriyorum. Siz de elektrik odasına ve e, havaliman havalimanındaki uçağa bakabilirsiniz. Ve ben reset çekeceğim. Kestirmeden gitmek istiyorum. Sanki bir yerin acıyormuş gibi. Arkadaşlar burayı, burayı bilenler vardır. Ama burada gizem var. Ve çok garip arkadaşlar. O kadar garip ki. Nefret ediyorum ya. Yani bilgisayara girsem hiç böyle olmayacak. Olmuyor işte. Bizim bilgisayarda da Roblox var. Bir keresinde Roblox yükledim, bilgisayar bilgisayar kafayı yedi. Neyse. Ya. Ben videoyu durdurup geçeceğim. Çünkü e, kayıt açık olduğu zaman çok kasıyor herhalde. O yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar şimdi buradaki mezarlığa gireceğiz. Ve çok garip bir şeyle karşılaşacaksınız.
Evet. Şöyle kameramızı yaklaştırdık. Bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir fotoğraf var. Hani e, az önce girdiğimiz gizli bölme vardı ya, polis demiştim. O bu polis ve yanda bir at ve at arabası var. Yandaki evde görüyorsunuz. Hani bilenler vardır. Yıkık dökük bir ev vardı. E, onu hatırlayanlar vardır mutlaka ve çok garip bir gizem buldum. Ya arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ya ben evimi yok ettiğim için dakika var ya. Onu, onu maalesef gösteremeyeceğim. Ee, ama bir gün gösterebilirim, merak etmeyin. Ya birkaç tane daha gizemler vardı. Onlar neydi ki ya? Evet arkadaşlar. Şimdiki gizem videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın. otuz abone oluruz diye düşünüyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Ve e, hoşça kalın, eğlenceli kalın arkadaşlar.